Allah Celle Celaluhu hamd, seçtiği kullara selam. İsmailağa cemaati Cübbeli'nin ortaya koyduğu sapık itikat ve bidatlerden müstağni değildir. Cübbeli de İsmailağa cemaatinin yanlışlarından müstağni değildir. İstanbul'da hiçbir alemin, bir alimin yanlışı diğer alimler müstağni değildir. Türkiye'de bir alimin yanlışına bütün alimler yanlıştır, ortaktır. Müstağni olmaz. Bir alim yanlış konuşuyorsa, yanlış itikat ve bitati yayıyorsa, bunu da sanal ortamda, internet ortamında yapıyorsa cevap vermek ve ulaşmak buradaki bir metre, yani bir metre ötedeymiş gibidir. Yani mutlak ve manada, mutlak manada herkes, her alim ve arif sorumludur bu sapık itikatlerden. Cübbeli'nin sorumluluğu İsmail Ağa'dadır. İsmail Ağa'nın sorumluluğu Cübbeli'dedir. Saadettin Usta Osmanoğlu'dadır. Metin Şimşekler'dedir. Talu'dadır. Bütün alimlerdedir. Herkes herkesten sorumlu. Yani hep beraber bu itikatlerle tay tay cehennem. Ümmet kalmamış yani. 1500'e kalmadı şu an ümmet lafzı. 1500 ümmetin 1500'ü geçmez. Ümmet namına belki bir iki defa 1, 2, 3, 5 çıkacak. Ama demek ki ümmet lafzı şu an bitmek üzere. Bu Allah'ın fazlıdır, dilediğine verir Allah.